Merhaba arkadaşlar. Merhaba Danışmanlık Challenge ailesi. İsmim Hacer Aydın. Bugün çok değişik bir şey oldu. Aslında herkesin başına gelebilecek bir şey oldu ama sanki bu durum Danışmanlık Challenge olayına yardım eder gibi bir şey oldu. Ben Samsun Terme'de yaşıyorum. Samsun'da çok kar yağdı ve ben kaygan ayakkabılarımı giymişim ve bugün düştüm. <laughs> Birisinin önünde düştüm hem de. Ve kadın bana aa kadın düştü falan dedi. Ben de hiç onu görmezden gelecek şekilde hiçbir şey demeden çabuk çabuk toparlanıp kalktım. Ve şey düşündüm. <laughs> Merdivende de biraz böyle söylene söylene gittim. Niye bu ayakkabıları giydim, kar yağdı of falan filan diye. Sonra kafam yukarı doğru çıkarken direkt buraya geldi. Böyle hani insan içinde utanmak, sıkılmak <laughs> falan gibi şeyler. Dedim ben aslında utanmıyormuşum. Ben isimle alakalı sorun yaşayan kişiyim. Yani Hacer ismini çok sevmiyorum. Demek ki birinin olduğu yerde veya kalabalık olan, o anda kim bakıyordu bilmiyorum. Kalabalık olan bir yerde de olsam aslında çok da utanılacak bir şey olmadı. Yani insanlar karşı tarafta zaten üzülüyorlar. Burada da video çeksem insanlar zaten ya destek olmaya çalışacaklar ya da hani güzel yorumlar yapmaya çalışacaklar. İşte bir sıkıntım varsa olumlu olumsuz eleştiriler neyse onlara açığım yapabilirsiniz. Ya da onları yapmaya çalışacaklar diye düşündüm. Ve cesarete geldim. Saat kaç? 4 mü? 4-5'e geliyor falan. Videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi ben 17. günün videosunu yapmak istiyorum. 17. günde dinlediğimiz kadarıyla karşı taraf ve kendimizin neler yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgiler var. Öncelikle kendimize güvenmemiz gerekiyor. Karşı tarafın bizden üstün olmadığını, yaratılışta da üstün olmadığını zaten biliyoruz. Karşı tarafın herhangi bir üstün, yani parasal manada bir üstünlüğü vardır belki. Ama diğer manada hepimiz eşitiz, insanız yani. Bir üstünlüğü olmadığına karar verdim. Sadece üstünlüklerimiz şöyle, onun bir problemi var, ben çözen kişiyim. Ama o da parayı kazanan kişi. Ben çözdüğüm konu olarak, çözdüğüm şekil olarak üstünüm. O da para konusunda üstün olabilir ki bizde zaten amacımız birazcık para oluyor yani. Her ne kadar 5. adımda da olsa. Şimdi bizim satışta yapmamamız gereken şeyler, ben daha önce network marketing'de yaptım. Network <laughs> yapmaya çalıştım daha doğrusu. Yapamadım. Yani böyle anlatamadım. Video paylaş dediler, paylaşamadım. Niye paylaşamadım bilmiyorum. Satış konusunda bilinçaltı engellerim var. Ben böyle biraz bilinçaltı olaylarıyla falan da çok ilgilenirim. Yani insanların yorumlarından falan da çok etkileniyorum. Diyorlar ki mesela işte satış mı yapıyorsun, sabun mu satacağım, bilmem ne mi satacağım falan, böyle şeyler söyledikleri zaman sinirleniyorum ben de. Karşı tarafa da sinirleniyorum ve sinirimi çabuk <laughs> gösterebilen bir insanım. Tabii hemen soğuyorum ama. Şimdi yapmamamız gereken şeyleri söylemek istiyorum size.
Öncelikle yani ben hatalarımdan da yola çıkıyorum. Ben görüşmelerde yaptım aslında. Çok kişiyle görüşmeler yaptım. Benim handikapım şirketin çok pahalı ürünlerin olması, hediye ürünler vermemesi ve işte hani insanlara çok fazla değer vermemesiyle ilgiliydi. Yani paran varsa yanına gidebiliyorsun, parası varsa gidebiliyorsun, paran varsa sana yaklaşıyorlar gibisinden oluyordu. Aslında orada esas olması gereken şey uygun ürün ve insanlara değer katabilecek bir ürün olması gerekiyordu. Neyse, satışımıza geri dönelim. Yapmamamız gereken karşı tarafla konuşmaya başladığımda ben şimdi hayal ediyorum. İlk önce hani o bana bir şey söylediğinde ben bunu da yaptım. Eğitmeye falan çalıştım. Yok öyle değil şöyle falan diye. Bunu yapmamamız gerekiyor. Eğitmemek gerekiyor. Yani eğiteceksek daha sonradan yapmamız gerekiyor bunu. Tavsiye vermiyoruz direkt. Sadece dinliyoruz. Çok konuşmamamız gerekiyor ki gördüğünüz gibi <laughs> ben aslında biraz fazla konuşuyorum. Yani ben biraz yalnızım, kedilerimle falan yaşıyorum. Ben onlarla konuşuyorum. Onlar benimle konuşamayınca bu böyle bir sıkıntıya yol açıyor. <laughs> Onlar dinleyen oluyorlar. Çok fazla da kendi kendime onlarla konuşamadığım için görüşme yaptığım kişiyle daha çok konuşasım geliyor. Bunu yapmamam gerekiyor. Sürekli böyle arkadan kendime telkin veriyorum. <laughs> Fazla konuşma, fazla konuşma diye. Ama birazcık konuşuyorum. Havadan sudan konuşmaya çalışıyorum genelde. İş hakkında veya işte seni avlamaya çalışıyorum düşüncesi vermemeye çalışıyorum. Öyle çalışmamız gerekiyor yani. Sürekli bilgi vermememiz gerekiyor. Yani ondan daha çok bilgi almamız gerekiyor. Biz birazcık sussak, onu dinlemeye çalışsak, aynı bir psikolog, psikiyatri edasıyla yapmamız gerekiyor. Hemen o anda yorum yapmamamız gerekiyor. Konuyu tam bir dinlememiz gerekiyor. Konuyu dinledikten sonra bazı yorumları yapmamız gerekiyor. Ama tam anladıktan sonra yapmamız gerekiyor. Karşı tarafa ya bir şey söyleyeceksek de çok kısa cümlelerle söylememiz ve karşı tarafa daha çok söz hakkı vermemiz gerekiyor. Israrcı olmamamız gerekiyor. Mesela ben bazı şeyler dinlemiştim. Satışla alakalı çok şeyler dinledim de şu anda aklımda çok az kalıyor. Çok unutkanlık var bende. Negatif cümleler kullanmamak gerekiyor ve ama, fakat, lakin, özellikle ama kelimesini kullanmamak gerekiyor. İşte bunu alman gerekiyor, işte alsan olur ama gibi dediğin zaman literatürde ama kelimesinden sonra söyleyeceğimiz şeyin negatif bir cümle olduğu geçiyor. Ama kelimesini bize ağzımız alışmış söylemek zorunda kalıyoruz sürekli. Ama yerine işte tavsiyeler böyle kendimizce tabii durumu algıladıktan sonra, sorunu anladıktan sonra tavsiyeler vermek gerekiyor. Daha çok karşı tarafın sorununu dinleyip o acısını ortaya çıkartmamız gerekiyor. Yorum yapmadan karşıyı konuşturmamız gerekiyor. Bunun için soru sormamız gerekiyor. Soru sormak, soru sorarak yani sürekli soruyla devam edeceğiz. O bize soru sorsa da onun sorusunu tekrar ona yönlendireceğiz.
Ve o kendi kendine o soruyu sormuş olacak. Ha, benim problemim bu. İşte bundan dolayı böyle oluyor. Ha, demek ki siz bu konularda bize yardımcı oluyorsunuz falan diye bir nevi şey yapıyor. Satışı, yani alışı o yapıyor. Satın almayı o yapması gerekiyor. Öyle hissettirmemiz gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben çalışmalar yaparken bunu duymuştum. Videolar seyrederken, işte kitaplar okurken falan nerede rastladım bilmiyorum ama insanlar kendilerine bir şey satılmasından hoşlanmazlar. Ama sevdikleri ve merak ettikleri, hoşlandıkları bir şeyi satın almaktan mutluluk duyarlar. O yüzden onların mutlu olmalarına karar vermeniz gerekir diyordu. O yüzden biz onların mutluluk vermesine, mutluluk satın almasına, onlara mutluluk vermeye karar vermemiz gerekiyor. Onların mutluluğu satın almalarına karar vermesi gerekiyor. Bir de şey var, bir tane Ahmet Şerif İzgören'in bir şeyi vardı, sözü vardı. McDonald's'la ilgiliydi galiba. McDonald's'ın bir menüsü varmış, Happy Meal diye, çocuklar için bir menü. Mutluluk menüsü. Hani alıyorsun, mutlu oluyorsun falan diye. İnsanlar bu yüzden daha çok satış olayında duyguya hitap etmeliler. Bunları yapmamız gerekiyor. Şimdi ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Cesarete geldiğim için de ayrıca mutluyum. Herkesin bu cesarete gelmesi için dua edeceğim. Teşvik etmiş olayım inşallah. Bir de size birkaç tane kitap tavsiye etmek istiyorum. Şimdi bunlardan önce hani satışla alakalı olduğu için önce ben bunu okudum. Stratejik İkna, böyle yabancı bir kitap ama güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Network için bunu okudum. Neydi? Eric Worre, Profesyonel Ol diye bir kitap bu. Network yapan arkadaşlar kullanabilirler, okuyabilirler. Şu kitabı tavsiye edeceğim. Ikigai diye. Bu da Japonların uzun ve mutlu yaşam sırlarından anlatıyor, bahsediyor. Aslında yani Ikigai sizi hayata bağlayan şey. Sürekli bir şeyle meşgul olmak, kafayı boş bırakmamak. Çünkü boş bırakınca insanın psikolojisi bozuluyor. İlaçlar milaçlar kullanmak zorunda kalıyor falan. Bunun dışında iki tane daha kitap tavsiye edeceğim ama bunlar biraz çocuk kitabı sayılabilir fakat bence büyüklerin de okuyabileceği kitaplardan. Bir tanesi Gizemli Şeyler Dedektifi Bolbel'in İnanılmaz Serüvenleri, bu ikinci kitabı. Bana bunu bir tane küçük kardeşimiz hediye etmiş.